Merhabalar, ben Batuhan Çakmak. Yurt dışı piyasaları, emtialar, döviz pariteleri, Bitcoin ve detaylı olarak Borsa İstanbul'u incelediğim haftalık analiz videoma hoş geldiniz. Piyasa saatlerinde hisse ve coin analizleri, endeks ve Bitcoin yorumları ve önemli haber paylaşımları için beni Twitter'dan takip edebilir. Hisse, coin analiz videolarım için de YouTube'a abone olabilirsiniz. Dilerseniz ekranın altında bulunan katıl butonundan bana teşekkür amaçlı desteklerde bulunabilir ve paylaşım hizmetlerimden faydalanabilirsiniz. Borsa İstanbul ve kripto para piyasalarında profesyonel destek almak için şirketimin sitesini ziyaret edip verdiğim hizmetleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. İlgili linkler videonun altındaki yorum bölümünde mevcuttur. Şimdi S&P 500 ile ABD ile analizlerimize başlayalım her hafta olduğu gibi. Geçtiğimiz haftaki videomda da belirttiğim üzere zaten ABD güzel bir kırılım yapmıştı. 4000'i geçtikten sonra buraya böyle bir obo ihtimali olacak şekilde, ters obo bir ihtimal olacak şekilde bir test bekliyordum. Ama yani hızlı geçtik. Hala da öyle bir ihtimal var. O ihtimali de şöyle belirtelim. Eğer bu olursa yükselişin devamına kesin gözüyle bakabiliriz. Yani şöyle bir hareket gelirse. Şunları bir düzeltelim artık. Şuradan 4200'den tekrar aşağıya 3900'e kadar bir düzeltme ardından yoluna devam ederse burada bir ters omuz baş omuz yapar ve güzel güçlü bir formasyonla dönmüş olur ABD ve global bir yükselişin artık sesini duymuş oluruz yani burada. Fakat şöyle bir hareket de yapabilir. O da aklımızda bulunsun. Burada 4200'e durmayıp devam edip 4300 üzerinde haftalık kapanış yaparsa, yani şurada aslında Eylül ayına kadar buraya gelebilir. Şuradaki düşen trendi yukarı kırarsa burada yeni bir rally, yeni bir yükseliş ihtimalini S&P 500 için düşünebiliriz, konuşabiliriz. Böyle bir durumda da şöyle bir formasyon beklerim ben. Yani buradaki küçük tobo gerçekleşmezse burada ortalama 4600, 4650'ye kadar bir yükseliş, şu aralığa kadar. Yani buradan gelecek bir yükseliş. Ardından tekrar buradan bir düşüş. Burada 4200'e kadar burada büyük bir tobo yapacak şekilde ve tekrar yola devam ediş şeklinde. Öyle ya da böyle arkadaşlar uzun bir süre S&P 500'de düşüş görmeyeceğimizi düşünüyorum. En azından yani önümüzdeki Mart ayına kadar, yani bir 7-8 ay daha burada bir düşüş görmeyeceğimizi düşünüyorum. Şimdi bir Tayvan gelelim, ona biz de değinelim ya da boş verin. Bu hafta yani takip edeceğimiz S&P 500 destekleri 4000 puan. 4000 puan altında kalmadığı sürece yükseliş devam eder. Dirençlerimiz de 4300 ve 4200 puan olarak karşımıza çıkıyor. 4300 ve 4200 direnç, 4000 destek arkadaşlar. Şuradaki Fibo'yu da kaldırabiliriz artık. Şimdilik buna ihtiyacımız yok. Durum bu şekilde. Görünüm pozitif. ABD'de bir sorun yok. ABD'nin bir diğer endeksi Dow'a geçelim. Dow'da da aynı durum mevcut. Burada da otoboyu yapabilir. Yani burada 33.500'lere kadar yükselip tekrar aşağıya gelebilir. Veya dümdüz gidip 34.000 üzerinde bir kapanış yaparsa yükseliş devam edebilir. Burada direncimizi 34.000 ve 33.400, 33.400 ve 34.000 direnç.
Destek olarak da 31.500 puanı tercih edeceğiz arkadaşlar. 31.500 üzerinde kaldığı sürece pozitif, 34.000 üzerinde daha da yüksek, yüksek bir rally ihtimali karşımıza çıkar. Fakat yeni bir zirve yapmadığı sürece yani Dow 30'dan da S&P 500'den de öyle uzun vadeli bir rally beklememiz doğru olmaz. Ama bu düzeltme burada da kısa süreli bittiğini gösteriyor. Yani önümüzdeki bir zaten artık Eylül'e giriyoruz. Yani Ağustos bittikten sonra, yani Ağustos'ta da her zaman borsalarda bir düşüş ihtimali olur. Fakat Ağustos'tan sonra artık Eylül itibariyle uzun vadeli yeni pozisyonlar alınmaya başlanır arkadaşlar. Çünkü az buçuk ilk iki çeyrek bilançoları belli olur. Üçüncü çeyrek hazırlığı belli olur. Yani şirketler yıl sonuna göre iyi bir bilanço çıkartmak için hazırlanır. O yüzden Eylül ayından sonra gelecek hareketler genelde pozitif karşılanır borsada. Önemli sıkıntılı zamanı bitirdik yani artık. Mayıs, Haziran, Temmuz, yani Mayıs, Haziran sıkıntılıdır borsada. Temmuz başı ile birlikte pozisyonlar alınmaya başlanır ki öyle de oldu yani. Mart ayına kadar ben bir sıkıntı beklemiyorum. Yani önümüzdeki 8 aydan bahsediyoruz burada. Ama takipte olacağız tabii ki. DAX'a geçiyorum. DAX'ta da arkadaşlar önemli kritik mavi alan bölgesine geldi. Geçen haftaki videomda söylediğim gibi DAX'ta durumlar biraz daha karışık. Neden? Çünkü Rusya ile direkt olarak bir bağlantısı var. Gaz sıkıntısı, enerji problemi var. O yüzden DAX'ı biraz daha sıkıntılı görebiliriz. Burada 13.800 geçilirse 14.600 direnci karşımıza çıkar. 14.600 üzerinde 15.200 direnci var. 15.200'de geçilirse yeni bir zirveye doğru yoluna devam edecektir. Yani dirençlerimiz burada. İlk aşamada bu mavi alan tabii ki 13.500 13.800 arası. Ardından 14.600 ve 15.200. Destek olarak da 12.800 ve 12.400'ü takip edeceğiz. 12.800 önemli bir destek. Çünkü 12.800 bu sefer de kaybedilirse 12.400 tutmaz. Hatta 12.800 bile değil. Yok, direkt 12.800. 12.800 destek. Bu mavi alan ve 14.600 15.200 dirençlerimiz DAX'ta. VIX'e geçelim. VIX'i zaten haftalarda çok da ciddi bir yorumlamıyoruz. Çünkü ne dedik? Piyasada her şey beklenti üzerinde, beklenti şeklinde hareket ediyor. Herkes burada bir tobo ihtimalini değerlendiriyor. Ben böyle bir ihtimal görmüyorum. Bu mavi alan yani ufak sekmeler olsa da altına kırılıp şu trendin üzerine binecektir. Her şey beklendiği ve FED de bu beklentiyi verdiği için VIX'te bir sıkıntı görmüyoruz. Yani volatilite endeksi sabit, bir sıkıntı yok. Piyasa pozitif burada da. Bu şekilde de devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Buradan dolar endeksine geçelim. Dolar endeksi de ilk direncini geçemedi. Zaten 107 geçilseydi haftalıkta 120 üzerine gideceğini, yani 120'ye kadar gideceğini beklediğimi söylemiştim. Burada dolar endeksine de geri çekilmenin devam etmesini, özellikle Fed'in Eylül toplantısına kadar mavi alanın ve 100 puan direncinin test edilmesini bekliyorum ben burada. Bu ilk önce mavi alana gelir, ufak bir seker. Sonra tekrar buradan geri düşer. Bu trend üçgen olarak görüyorum bunu. Test edilir ve eğer bir sıkıntı çıkacaksa tekrar buradan yükselir. Çıkmayacaksa o zaman piyasa koşullarına bakacağız. Burada yeni bir üçgen, ufak bir üçgene veya bir flamaya ihtiyacımız var bizim. Eğer yükselecekse. Yükselmeyecekse de burada bir ikili tepe yapabilir. Aşağıya doğru düşüşünü takip ederiz bunu. Şimdilik çok da söyleyecek bir şey yok. 107 geçilmediği sürece sıkıntı yok. 103'e geldiğinde piyasalar ufak bir düzeltmeye de gidebilir. Ama orasının da açığa kırılacağını düşünüyorum. Yani dolar endeksinde de kısa vadeli olarak zirvenin görüldüğünü düşünüyorum. Zaten grafiğine bakarken de logaritmik inceleyip buradaki hareketin 2026-2027'ye kadar sürebileceğini söylemiştik. Yani bu kısa vadeli bir yükseliş olabilir ama düzeltmesi uzun sürer. Bunun konsolidasyonu uzun sürer. Benim beklentim hatta 2023 sonuna kadar burada bir düzeltme yapacağı yönünde olacaktır dolar endeksini.
Dolar TL. Dolar TL haftalıkta ilk defa bu kadar zirvede bir kapanış yapıyor. Geçen hafta da aynı şekildeydi zaten. Ama burada ufak ufak yükseliyor ya, bana hep şurayı hatırlatıyor arkadaşlar. Burayı görüyorsunuz. Öyle sonra bam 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 uzuyor mumlar. Böyle bir şey mümkün. Çünkü KKM'ye rağmen piyasa yani şey yapamıyor şu an. Doları tutamıyor. Ve şimdi Ağustos'un bitimiyle birlikte, Eylül ayının gelmesiyle birlikte şirketler uzun vade bir sene ve üzeri borçları için dolar toplamaya başlayacaklar. Kısa vade borçları da aynı zamanda sene sonuna geldiği için onlar için de dolar toplamaya başlayacaklar. Yani büyük şirketlerin dolar ihtiyacı daha da yüksek orana gelecek. Yani şu ana kadar topluyorlardı zaten borçlar için. Fakat şimdi daha da yüksek orana gelecek. Doğal olaraktan buradaki rally'yi ne zaman görmüştük? Bakın Eylül'de başlıyor yavaştan. Eylül, Ekim, sonra Kasım'da bam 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 gidiyor zaten. Yani çünkü sene sonu yaklaştıkça şirketlerin dolar ihtiyacı artar ve aralığın 3'üne 4'üne kadar da bu doları kasalarında bulundururlar yani. Bir ay kala borç ödemelerini kasalarında bulundururlar. O yüzden önümüzdeki günler dolar TL açısından birazcık daha sancılı olacak gibi gözüküyor. Yani Türk lirasının değer kaybından bahsediyoruz burada. Çünkü şirketler döviz borcunu ödeyebilmek için euro veya dolar fark etmez ya da başka ülkenin para birimi de olabilir bu. Elindeki Türk lirasını satacaklar. Türk lirasını satmaları demek ondan sonra piyasadaki Türk lirası miktarının artması, yani bu miktardan sebeple Türk lirasının değer kaybetmesi demek. Değer kaybettiğinde de doların yükselmesi demek arkadaşlar. Bu sebepten sene sonları bizim için sıkıntılı olacak. Yeni bir müdahale gelmediği sürece doların önü açık. Peki bunu nasıl bileceğiz? Bilemezsiniz. Grafik söyler ve grafik şu an bunu söylemiyor bize. 17.35 üzerinde kaldığımız sürece grafik bunu bize söylememeye devam edecek arkadaşlar. 17.35 altına inersek o zaman sıkıntılı bir durum olabilir. 17.35 üzerinde kaldıkça doların 23 liraya kadar hedefi var. Bu uzun vade, yani bu hafta geleceğini beklediğimiz bir şey değil. Bu hedef ve destek dirençleri geçen hafta da aynı şekilde vermiştim. Yani burada dolar yumuşak yumuşak devam ederse haftaya da en fazla desteğini güncelleriz. Hedef yine aynı kalır. Bunu da bilgisini verelim. Euro TL. Euro TL'de ufak bir üçgen vardı. Bir de devasa direnç vardı. Buna üçgen diyemeyiz. Burada bir devasa direnç vardı. Özellikle 18.40 geçilirse yükseliş devam edecektir. Bunun hedefini dolardan takip etmek gerekiyor. Destek olarak 17.86'yı görüyorum ben. 17.86 üzerinde kaldıkça pozitif. Dolar için söylediğimiz her şey burada da geçerli. Özellikle şimdi Fed'in faiz arttırımı Eylül'e kadar gelmeyeceğinden burada birazcık daha hani hem Euro'nun hem doların aynı oranda arttığını görürüz. Çok da bir farklılık olmaz yani burada. 18.40 üzeri dediğim gibi Euro rahat. 17.80 üzeri kaldığı sürece pozitif. 17.80 altında bir düşüş bekleyebiliriz. Piyasadan bir haber bekleyebiliriz. Şimdilik görünüm pozitif. Euro dolara bakalım. Euro doları da dediğim gibi artık videolarda bahsediyoruz. Önemli bir parite zaten, hep öyleydi. Ama daha da sık konuşmaya başladık. Şimdi mavi alan direnci var bu Euro dolarda ve uzun süre ben bu mavi alan direncinin geçilebileceğini düşünmüyorum. Çünkü gerek Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırımında geç kalması, gerekse Fed'in faiz arttırımına devam edecek olması doları Euro karşısında daha da güçlü kılacak. O yüzden ben Euro'da burada geri çekilmenin devam etmesini bekliyorum.
Doların yani burada 1.05 kırılmadığı sürece yükseliş beklemiyorum Euro dolardan ve 1.05'in test edilmesi durumunda, tekrar şu mavi alanın test edilmesi durumunda bir düşüş başlayacağını, buradaki büyük devasa alana geleceğini düşünüyorum. Euro doların dibi de burası olur. Yani artık 2023'te mi gelir, 2024'te mi gelir bilmiyorum ama bu mavi alana gelmesi durumunda burada tekrar bu şekilde bir konsolidasyon ve tekrar bir yükseliş şeklinde hareket edeceğini düşünüyorum. Şimdilik Euro görünüm Euro dolarda negatif, yani bu da diyor ki bize yatırım yapacaksan dolara yatırım yap, Euro'ya yatırım yapma diyor bu grafik bize. Buradan ons altına geçelim. Ons altın geçtiğimiz haftalarda da söylemiştim. Benim desteğim şuradaki yükselen trend değil, 1675 değil. 1675'ten çok güzel bir sekme geldi ve çok net bir dirençte kapattı. Yani burası 1766 puan direnci. Bakın ben zaten çizmişim. Yani inanılmaz bir dirençte kapattı. Burada da şu direnci şu şekilde takip edeceğiz. Yani 1780 olarak takip edilir. Çünkü burada bir düşen var ya. 1780'de kesiyor bunu. 1780 üzerinde haftalık kapanış yapmadığı sürece burada altının tekrar geri çekilmesini bekleriz. Fakat Fed 100 puan faiz arttırıp da direkt olarak enflasyona müdahale etmediği için burada enflasyonun yükseleceğini düşünen piyasa yatırımcısı altını tercih etmeye başladı. Yani özellikle 1780 altında altın çok hızlanabilir. Borsalarla birlikte yükselişe geçebilir. O zaman da enflasyonu konuşmaya başlarız. Ama şurada baktığımız zaman şimdilik dirençte, yani bu kadar beklediyseniz ve altın almadıysanız en azından 1780 üzerinde haftalık kapanışı beklerin derim ben. Tabii ki karar her zaman size ait arkadaşlar. Destek olarak da 1725 doları takip edeceğiz altında bu hafta. Gram altına geçiyorum. Gram altında bizim trendimiz bozulmuştu ama burada yatay desteği takip etmeye devam etmiştik. 950 lira desteğini. Bunu silelim. 950 lira desteği üzerinde kaldığı sürece pozitif. Özellikle ons altın yükselmeye devam ederse bizim gram altınımız da yükselir. Zaten dolar TL'den yükseliş bekliyoruz. Destek olarak 950 lirayı takip etmeye devam edeceğiz. 950 lira üzerinde kaldığı sürece gram altının 1350 lira hedefi var arkadaşlar. Yani görünüm pozitif. Burada yola devam edeceğini düşünüyorum ben gram altını. Çünkü ben dolar TL'nin yükseleceğini düşünüyorum. Yani uzun bir süre Türk lirasına bir müdahale gelmeyeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Ama bu düşüncelerle olmaz yani. Yine de önlemimizi almamız lazım. Eğer Viop'tan altın alacaksanız büyük sıkıntı mesela. Ama spot altın alacaksınız, yani kuyumcuya gidip altın yaptıracaksınız veya bankadan altın alacaksınız. Çok da bir problem yok bunda. Yani bizde Türk lirasının değer kaybı uzun bir süre devam edecek arkadaşlar. En azından bu seviyeler stabil seviyeler olacak gibi gözüküyor maalesef. Ons gümüş. Ons gümüş çok güzel bir dönüş yaptı 618'den. Buradan döneceğini düşünmüyordum ben bunu, açık konuşayım. Gümüşe karşı biraz daha negatifim ben. Ama güzel döndü. Güzel bir mum var burada. Mavi alana kadar geleceği aşikar. Buraya gelecektir yani gümüş. 22 dolara gelmesi durumunda burada işlem kapatılmalı. 22 dolar 25 sent üzerinde haftalık kapanış görmediği sürece buradan tekrar aşağıya doğru 17 dolara doğru devam eder gümüş. Ama kırılım gelirse 22 dolar üzerinde 26 ve 30 dolar şeklinde yola devam edecektir. Burada ben yine gümüş yerine altın tercih ederdim. Altını daha pozitif görüyorum. Yani gümüş kısa süreli bir harekete başlamış gibi görüyorum. Ama tabii ki teknik olarak baktığımız zaman söylemek gerekir. 18.73 destek, 22.20 direnç gözüküyor şu an gümüş için. Gram gümüş.
Gram gümüş de tabii ki ons gümüş dönünce doğal olarak gram gümüş de döndü. Buradaki yapıyı artık net bir şekilde üçgene benzetebiliriz arkadaşlar. Burada bir konsolidasyon var. Direncini de üstüne attı. Bunu da silelim. Artık destek bazlı bakacağız. Desteğimiz 10,5 lira. Direncimiz de arkadaşlar şurada 12.30. 12.30 üzerinde yeni bir zirve rallisi başlar. Ve ilk hedefi de burayı bir rectangle olarak görürüz. Yani yatay bir konsolidasyon olarak görürüz. Hatta şuradan bir konsolidasyon görürüz bunu. 14.50 olur ilk hedefimiz. Dediğim gibi kısada desteğimiz şu an 10.50 ama daha yakın bir destek istiyorsanız 11.50 ve 11 lira. Her 50 kuruş bir destek olacak şekilde de mümkün. 12.30 üzerinde yükseliş hız kazanır. Yani bu grafik şu an konsolidasyonda. Görünüm pozitif mi? Yani trend yukarı olduğu için pozitif ama bu konsolidasyon bozulmadığı sürece, yani 12.30 üzerinde haftalık kapanış gelmediği sürece aceleci olmamak gerekiyor diyor grafik bize. Brent petrol her ne kadar enflasyona müdahale edilse de Brent petrol düşmeye başladı. Yani burada Brent petrolün düşmesi demek piyasadaki sanayi durumunun yavaşlaması da anlamına da geliyor birazcık. Bu birazcık sıkıntılı olur. Mesela şöyle, geçen haftaki videoda da söyledim. Brent petrol burada 2023 sonuna kadar durabilir arkadaşlar. Şu iki alan, iki mavi alan arasında durabilir. Burada güç toplar. Bizim için önemli olan şu. Brent petrol 90 doların altına inecek mi? Yoksa 126 dolar üzerine çıkacak mı? İkisinden biri olmadığı sürece bizim panik yapmamıza gerek yok. Bu alanda kalsın, borsalar için pozitiftir. Ve bu alanda aşağıdan, yani şu mavi alandan alıp bu mavi alandan satıp bu mavi alandan short açıp buradan short, longa geçmek gibi durumlar yapabilirsiniz. Burada kaldığı sürece bir problem görmüyorum. Tekrar edelim, 90 dolar üzerinde kaldığı sürece pozitif, 126 dolar üzerine atmadığı sürece bir enflasyon krizi beklenmez Brent petrolün üzerinden yorumlamak gerekirse. Doğalgaz tekrar zirvesine geçemedi. Ben zaten şurada 8 dolarda işlemimi kapattığımı söylemiştim. Tekrar işlem almayacağımı da söyledim. Özellikle 9,5 dolar üzerinde bir kapanış gelmezse işlem almayı düşünmüyorum. Her ne kadar yani Rusya gaz akışını kesse de Avrupa buna karşılık önlemlerini alıyor ve bence o hareket burada fiyatlandı büyük ölçüde. Yani Eylül-Ekim gelmediği sürece bu doğalgazda çok bir hareket görmeyiz. O zamana kadar da piyasa ne olur? Belki bir anlaşma imzalanır vesaire. Orada farklı hareketler görebiliriz. Şu an bu grafiği sadece 9,5 dolar direnci ve 6,5 dolar desteği olmak üzere devasa bir alanda yorumlayabiliriz. Yani buradan çok bir şey çıkmaz bize arkadaşlar. Ekmek çıkmaz. Bitcoin. Bitcoin bu haftayı bugün kapatacak. Birazdan, yani yaklaşık bir kaç saat oluyor? 7-8 saat sonra kapatacak. Ve güzel bir kapanış geliyor. Bu şekilde takip edeceğiz. 22.500 üzerinde kaldığı sürece 29.800 hedefi var Bitcoin arkadaşlar. Ve ben bu yükselişin geleceğine %80 olasılıkla bakıyorum. Yani Bitcoin 29.800 dolara gideceğini düşünüyorum. Ben alımlarımı zaten söylemiştim. Geçen hafta tamamladım. Altcoin'lere girdim. Güzel iki tane coin aldım. Onlar üzerinden takip ediyorum piyasayı. 22.600 dolar üzerinde kaldığı sürece, 22.600 doların altında haftalık kapanış yapmadığı sürece ben 29.800'ü hedef olarak bekliyorum ve görünümün pozitif olduğunu düşünüyorum Bitcoin'de. Buradan BIST 100'e geçelim artık, duruma bakalım. Şimdi geçen hafta ben OBO'nun çalışmasını beklemediğim, yani çalışmayacağını söylemiştim. Bunu düşündüğümü söylemiştim. Ve bize 2500-2480 destek bölgesini vermiştim. Şimdi bu değişiyor arkadaşlar. Biz artık bunları silelim. Şunu da silebiliriz artık. Yani şimdilik takip etmeyeceğiz. Eğer düşüş gelirse takip edeceğimiz bir destek. Bunu çizgi grafiğine alalım. Bunu tam zirvesine oturtalım. Şu mavi alanı silelim.
Şunu da silelim. Tamam. Şimdi bunu tam zirvesine oturttuk ya. Bunu da alalım. Şuraya kopartalım. Tamam. Şimdi bunu mum grafiğine çevirelim. Evet. Bunu da yeni mavi alanımız olarak hesaplayalım. Geldik. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burası ana destek trendi bölgesi. Nedir? 2576 2557 puan aralığı. Diyor ki grafik bize BIST 100 bu bölgenin altında haftalık kapanış yapmadığı sürece görünüm pozitif. Eğer haftalık kapanış yaparsa bu bir Libra'ya döner ve bizi hiçbir destek tutmaz. Lambur lumbur gideriz. Yani düşünün şöyle söyleyeyim. Bu mavi alan kaybedilirse haftalıkta, bakın haftalıkta diyorum, büyük bir olay vardır piyasada veya büyük bir hadise gelişecektir ve biz buradan düşmeye devam ederiz. Burası bile tutmaz bizi. O kadar büyük bir hadisedir. Bu grafiğin Libra'ya dönmesi demek o demek. Çünkü burası bir obo ihtimaliydi. Yani şöyle söyleyeyim. Burası 8 kişilik bir barajdı arkadaşlar. Ve biz bir topa vurduk. Top 8 kişilik barajı geçti şu an. Yani gol olma ihtimali artık, yani boş bir kale var önümüzde. Gol olma ihtimali %60 %70 burada. Eğer kaleci burada rekor bir hareket yaparsa bu frikiyi kullanan futbolcu psikolojik olarak bunalıma girer. Bunu kaleci nasıl tuttu? Ben bu kadar 8 kişilik barajı geçmişim. Bu topu nasıl kaleci tutar diye ve bizim piyasamız yıkılır. Çünkü takımın en iyi futbolcusudur o. Artık psikolojik bunalıma girer, biz maçı kaybederiz. Ama bu hareket gol olursa, ki şu an olma olasılığı %80. Biz buradan arkadaşlar 2-0 3-0'a gideriz. Neresidir o? 2829 puan en az. Ardından o geçilirse de 3040 puana kadar yolumuz var. Tek sıkıntımız arkadaşlar bu yükseliş dolar TL düşüşüyle mi gelecek yoksa gerçekten bizim şirketlerimiz güzel bir yükseliş mi yapacak onu bilmiyoruz. Destek bölgemiz burası. Direnç bölgemiz de arkadaşlar şu mavi alan olacak. Bu mavi alanın herhangi bir yeri olabilir. İlk direncimiz burası. Bu bölge geçilirse de 2829'a net bir yükseliş yapacağız biz. Şöyle. Yani diyoruz ki desteğimiz 2576 2557 aralığı. Ana direnç bölgesi 2650 2686 puan aralığı arkadaşlar. Burası da direncimiz. BIST 100'ü bu alanda takip edeceğiz biz. BIST 100'e çok fazla destek direnç yok. Yani bu hafta biz yukarı yönlü hareketin mavi alanı test edilmesi, geçilmesi ve ardından 2830'a kadar yükselişin devamını bekleyeceğiz. Bu yükselişi yüksek ihtimalle bankalar, holdingler, gıda sektörü onlar yönetecek. Yani demir çelikten ben yükseliş bekliyorum ama devasa bir rally beklemiyorum. Bir havacılıktan da bir yükseliş bekliyorum ama devasa bir rally beklemiyorum mesela. Bunlara sektör olarak hafta içerisinde ben Twitter'dan sizlerle paylaşırım. Bu bölge bu şekilde takip edeceğiz BIST 100 arkadaşlar. Yani görünüm pozitif burada. Özellikle bu mavi alan üzerinde 2830 ve 3040-3080 bölgesine kadar yükseliş. Birinci hedef ve ikinci hedef olmak üzere. Yani birinci hedef 2830, ikinci hedef 3050 şeklinde yolumuza devam edeceğimizi düşünüyorum. BIST 30. BIST 30 arkadaşlar şimdi bu da 2744 haftalık direncini geçti. Fakat burada dediğim gibi yan tahta rallisi sebebiyle grafiğimiz biraz daha değişik. Şimdi biz burada öncelikle bunu çizgi grafiğine alalım. Haftalığa dönelim. Haftalık desteğimizi belirleyelim önce. Haftalık destek alanımız burada arkadaşlar şurası.
Şu bölge. Bir de direncimizi belirleyelim. Direncimiz de bu hafta takip edeceğimiz direnç bölgesi. Bunu muma alalım. Şu şekilde. Evet, şimdi bunu tekrar günlüğe alalım. Bu alanı çizelim. Şunları kaldırabiliriz artık. Ha bir dakika. Şurada şu şekilde arkadaşlar alan. Hemen düzeltelim bunu. Hatta şöyle. Burada yani grafiği sizlerle birlikte çiziyorum ben arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Hani burada grafik çizimini de görmüş oluyorsunuz. Heh. Şimdi burası bizim destek bölgemiz arkadaşlar. Bizim destek mavi alanımız. Burası da bizim direnç bölgemiz. Burada BIST 30'un buraya geçmesi demek yeni bir BIST 30 rallisinin başladığı anlamına gelir. Yani 2812-2830 puan direnç alanı. Ve burada 2704-2728 puan destek alanı. Bu alan içerisinde takip edeceğiz BIST 30'u. Yan tahtalar biraz daha güçlü gidiyor. Mesela yan tahta dediğimiz burada aslında BIST 30 dışı hisseler değil. BIST 30'da ağırlığı olan hisseler dışındaki hisseler aslında. Mesela nedir? İşte mesela Anadolu Efes. O da bir BIST 30 hissesi. Aynı zamanda bir BIST 100 hissesi. Ama BIST 30'daki ağırlığı daha az. BIST 100'deki ağırlığı oransal olarak daha fazla olduğu için yani BIST 100 tahtalarında. O yüzden mesela BIST 100'ün daha yüksek gittiğini ve OBO ihtimalini tamamen bozduğunu görüyoruz biz aslında. Ama BIST 30'u da bu alanda takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bizim bir enflasyon sıkıntımız var. Ondan bahsedelim. ABD tarafta. ABD 75 baz puan arttırımı tercih ettiği için aslında enflasyonu bıraktı gözüyle bakılıyor. Enflasyonu saldı. Artık enflasyon krizi patlayacak gözüyle bakılıyor. O yüzden aslında borsalardan yükseliş görüyoruz biz. Eylül kararında eğer gidip 100 baz puan arttırırsa orada yine bu borsalardan geri çekilme görürüz ama büyük oranda tamamlandı arkadaşlar düşüş. Yani biz düşüşü yaptık. Borsalar geleceği fiyatlar. Şimdi bir kriz ihtimalini borsalar fiyatladı ve şimdi kriz sonrasını fiyatlamaya başlıyorlar yavaştan. Evet, bu yükseliş hızlı olmayabilir, rally olmayabilir ama artık dibi gördük olarak düşünüyorum ben. Şimdi bir de Tayvan problemimiz var bizim. Tayvan problemi arkadaşlar, Çin'in aslında şu an yaptığı hareket sanki Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığı gibi işte sınırlara, yani deniz sınırına yığınak, yani yeni bir askeri operasyon, işte biz şimdi bir şey yapacağız, operasyon yapacağız, bunun için işte tatbikat yapacağız, bunun için malzeme gönderiyoruz şeklinde açıklamalarla direkt olarak Ukrayna krizini getiriyor akıllara. Bir de dün Pelosi'nin bugün aslında Çin'i, Tayvan'ı ziyaret etmesi sebebiyle Çin çok sert açıklamalarda bulundu. Şimdi bunlara baktığımız zaman arkadaşlar aslında birazcık bunun askeri yönüne bakmak lazım. Çin bu saldırıya, savaşa hazır mı? İşte Tayvan'ın ekonomisine bakmak lazım. Etkisi ne olur? Bunlar çok büyük ekonomiler ve Çin'in ekonomisi de çok büyük ve Çin şu an ekonomik olarak bir krizin eşiğinde. Çin'in şu an yapacağı atacağı adım direkt olarak dünya çapında bu krizi patlatacağından ilk başta en fazla Çin'i negatif etkileyecek. Çin sadece Tayvan'ı ülke sınırlarına tamamen katmak için böyle bir krizi başlatmak ister mi? Bence istemez. Çünkü şu an ABD çok güçlü durumda. Hem ekonomik olarak hem askeri olarak Çin'in aslında bu adımı atmasını isteyecektir. Rusya'yı kışkırttığı gibi kışkırtabilir. Yani bunlar olabilir ama dediğim gibi ben Çin'in de Bunu şey olarak söyleyebilirim, yani takip ettiğim kadar söylüyorum. Ben bu konuda uzman değilim. Çin'in de bu kadar net bir şekilde adım atacağını düşünmüyorum henüz. Hazır olmadığını düşünüyorum. Yani benim aslında grafiklere de baktığım zaman en azından bir 5-6 ay daha bu olayın patlayacağını düşünmüyorum. Yani eğer bir Çin-Tayvan krizi patlayacaksa bence bu yeni yıldan sonra olur. Yani 2023'ün Şubat-Mart aylarında olur diye düşünüyorum. Grafiklere baktığımızda da aslında teknik olarak bir kriz patlayacaksa orada gözüküyor. Bunu bu şekilde takip edeceğim. Ben de dediğim gibi yani bir kriz patlayacağını henüz düşünmüyorum arkadaşlar. Ama patlarsa tabii ki borsalarda çok net şekilde düşüşler görürüz. Bunu da dile getirelim. Bankacılık endeksi BIST'in en sağlam endeksi olduğu için ben her hafta bankacılık endeksini yorumluyorum. Haftalıkta bir kırılım yaptı. Muazzam banka bilançoları var. İşte yok enflasyon kontrolü, sermaye kontrolü vesaire bankalar için konuşuluyordu ama yani bu çok problem değil arkadaşlar. Bu bankalar yükselmeye devam etmeli. O bilançolarla yükselmeye devam etmeli. Çünkü adamlar şimdi de aynı parayı kazanacaklar. Bizde faizler daha artmadı. Yine bu kadar rekor bilançolar gelecek 3. çeyrekte. Bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman ben 3200'e kadar rahat bir yükseliş bekliyorum bankalardan. 2000 puan üzerinde kaldığı sürece de ben bankalara karşı pozitifim. Yükseliş yapabilir, özür dilerim, düzeltme yapabilirler ama yükseliş devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle İşçe, Yapı Kredi çok muazzam bilançolara sahip. Yani İşçenin bu yani gelecek bilançosu harika yani muazzam bir bilanço yani. O yüzden İşçe tercihinde bulunmak en azından düzeltmesinden sonra çok daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. BIST'in dolar grafiğine bakalım. BIST'in dolar grafiği de tekrar dip dediğimiz bölgeden kalktı haftalıkta. Günlükte de baktığımız zaman orada bir düşen tarzı bir şey var bakın şurada. Tam olarak bir düşen diyemesek de şöyle baktığımız zaman o da kırılıyor gibi yani. Bu aslında ETF grafiğinde daha net gözüküyor. Bu pozitif arkadaşlar. Buradan 160 puana kadar, önce 155 ardından 160 puana kadar yükseliş bekleriz burada. BIST'in dolar grafiğinde. Ardından da önümüze 172 ve 180 puan dirençleri gelir. Tabi buraya gelirken doların sabit kalması gerekir. BIST 100'ün yükselip dolar TL'nin sabit kalması gerekir. Yoksa dolar TL'nin yükseldiği bir senaryoda da BIST TL bazında yükselir ama dolar paritesinden nötr kalır. Burada ortalama %10'luk bir makas var. Yani şu oluyor. Eğer dolar TL yükselmeye başlarsa BIST TL bazında en fazla %10 geri çekilip o da sonradan yükselişe uyacaktır. Diyelim ki dolar buradan kalktı. 18 liradan 36 liraya gitti. 40 liraya gitti mesela. Örnek veriyorum. 40 liraya gitsin dolar buradan. İki katına çıksın yani üstün körü diyelim. BIST 100'ün de en azından 5000 puana gitmesi lazım. Yani iki katına gitmesi lazım. Burada %10'luk makas vardı. Yani ne oluyor? 5000, 4500 oluyor. Yani diyoruz ki dolar TL'nin 40 liraya gittiği bir senaryoda BIST 100'ün de en az 4500 puana gitmesi lazım. Bu en kötü senaryo ama hani aklımızda bulunsun. Böyle şeyler de gerçekleşebilir arkadaşlar. Şimdi başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Genel grafik yorumu zaten ben Twitter'dan piyasa hareketlerini paylaşıyorum. Mesela yükseliş beklediğim için bu hafta 60 tane analiz paylaştım. Hepsi TradingView'da aktif, oradan kontrol edebilirsiniz. Buradan kapanışlara bakalım.
Bu arada kapanışlara geçerken şunu da hatırlatayım, şunu söyleyeyim. Biz şirket olarak muazzam bir güncellemelere gidiyoruz arkadaşlar. Bu hafta itibariyle başlıyoruz güncellemelere. Bu ay içerisinde tamamlanmış olacak. Eylül ayında inanılmaz, yani Türkiye veya dünyada görmediğiniz bir hizmet içeriğiyle sizlerle çok yeni bir girişimde bulunacağız aslında. Fiyatlar bu sene sabit kalacak ama tabii ki yeni yılla birlikte o fiyatları da verdiğimiz hizmet çerçevesinde güncelleyeceğiz. Ama manyak bir piyasa yani geliyor. Manyak geliyoruz yani. İnanılmaz bir gelişmeyle geliyoruz. Umarım hepiniz beğenirsiniz ve kullanırsınız bir şekilde. Çünkü sadece hisse paylaşımı değil, yani inanılmaz olacak ya. Açıklasam şu an çok uzun sürecek. Size Eylül ayında bir tanıtım videosuyla bunları açıklayacağım. Şimdi ETF'e baktığımız zaman 4 saatlikte şöyle bir düşenimiz vardı. O kırıldı. Çok net bir kırılım bu. En azından 21 puana kadar, özür dilerim, 20 puana kadar ilk aşamada yükseliş bekliyoruz. %4 bu. Ardından bu kırılıma bakaraktan ikinci hedefi de %17'lerde, 22 puanda yani. Burada ETF'in grafiğine baktığımız zaman yükselişin devam ettiğini söylemek, edeceğini söylemek yanlış olmaz. Yani görünüm pozitif. Cuma günü ne yapmış ona bakalım. Yani pazartesi açılışımıza ışık tutsun bizim. Cuma günü birazcık düzeltme yapmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani şuralarda kapattığımızı düşünüyorum. Yani ortalama %0.10 falan yükselmiş. Çok da büyük bir yükseliş değil bu. Yani çok büyük bir etkisi olmaz. Ama hafta sonu da riskini almamak için aslında insanlar burada alım yapmamıştır. Mesela bizim akşam seansımız ortalama %0.36 yükselmiş. Yani şimdi hafta sonunda Çin-Tayvan gerilimi olsun ya da mesela bir dolar TL'ye müdahale sebebiyle bizim yatırımcımız Cuma günü satış tarafı tercih etmiştir. Pazartesi günü yukarıdan tekrar alacak bu adamlar. Yani bu haftanın pozitif olmaması için hiçbir sebep yok ortalıkta. Görünüm pozitif, şu kapanışlar da pozitif. Yurt dışı ne yapmış ona da bakalım. Yurt dışı da yükselmiş ya, bak burada kapatmış zaten adamlar. O da yurt dışı da %0.60 yükselmiş. Pozitifiz arkadaşlar. Yarın pozitifiz. Güzel bir hafta bizi bekliyor. Kazançlı bir hafta olsun inşallah. Dirençler geçildi. Önemli seviyelerimizi verdik. Grafikleri takip edeceğiz artık. İnşallah BIST'in yeni zirve yaptığı, dolar karşısında da değer kazandığı ve artık BIST yatırımcısı olarak bizim güldüğümüz. Yani Ayşe teyze altın alarak çok güldü. İşte galericiler güldü, emlakçılar güldü. Bir biz gülemedik be. Biz de gülelim inşallah. Bu hafta onun başlangıcı olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Gelecek hafta görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.